Hazırlandım şimdi. Dışarı çıkacağım. Ay dur kız, nereye? Ya o elbise, o kıyafetle yatılır mı ya? Üf, ne yapayım? Neyse gözlüğümü de takayım. Ya ne yapıyorsun? O gözlüğü bugün ben takacaktım. Ya benim gözlüğüm. Ver şunu. Ben takacağım dedim. Üf, tamam takıyorsan tak. Bu arada şu paralarımı da alayım. Kız sen o kadar parayı nereden buldun? Markette bankadan çektim. O kadar parayı da. Tövbe. Neyse. Ben dışarı çıkıyorum. Ben de çıkıyorum aşko. Ben gidip kendime yeni yeni kıyafetler alacağım. Ben de kuaföre gidip saçımı boyatacağım. Hangi renk kız? Siyah boyatacağım. Tamam ben kaçar. Bye. Ay Allah'ım yarabbim, bu kısa da laf anlatamıyorsun. Kedi de çok tatlı ya. Neyse ben de çıkayım oyalanmadan. Bye. İçeri gireyim. Merhabalar efendim. Merhaba. Burada gidiyorsunuz şöyle. Orada istediğiniz reyonda size yardım ediyorlar. Peki. Merhabalar efendim. Merhaba. Ee, ne yapacaktınız? Hangi işlemdi? Saçımı siyah boyatacağım. Peki sizi şöyle alalım. Nasıl bir renk hanımefendi? Bu renk mi mesela? Evet evet o renk. Tamamdır, işlemlere başlıyorum. Tamamdır. Çok teşekkür ederim. Tabii saçlarınızı bir tarayalım iyi, güzelce. Şöyle ilk düzleştirelim. Şimdi böyle bir... Ay kız tarak buradaymış. Yanlış işlem yaptım, özür dilerim. Yok yok sorun. Sorun yok. Peki başka istediğiniz bir işlem var mı? Saçımın şeklini düzelteceğim. Peki şöyle alalım. Ay. Hangi şekil? Siz bana dur deyin. Ah bu olabilir. Peki hemen deniyoruz. Ay yanlış yaptım, pardon.
Ay yok, beğenmedim. Eskisini yapalım. Evet ama yani var mıdır? Vardır, bakarız. Bir de isterseniz şuraya geçin. Peki. Bir de şuraya geçin. Ay inşallah bunda da vardır. Bunu istiyorum. Ay çok güzel oldum. Evet, başka bir isteğiniz var mı? Yok. Kaç T L tutuyor? Evet, kaç T L tutuyor? Tamam. İyi günler. Size de iyi günler. Ay şimdi kim bilir o ne yapıyordur ben de. Bu arada kendime kıyafet bakıyorum. Şimdi kesin o saçlarını siyah boyatınca çok kötü olmuştur. Neyse aşko. Keyfimi bozamam şu an. Kıyafet bakmam lazım. Merhabalar. Merhabalar. Şurada size yardımcı olacaklar. Yardımcı olan olmalarına gerek yok. Ben bakarım. Şurada poşet de alayım. Ay bakayım. Güzel değil, güzel değil. Ay bakayım. Ay kız ben niye burada denedim? Tövbe estağfurullah. Neyse bu tam benlikmiş. Başka. En iyisi ben şurada kabinde deneyip geleyim. Kız paralarımı kimse almasın ha. Nerede kız? Kıyafet yok. Abo ben nereye koydum? Ay ne yaptım ya, ben rezil oldum. Üf, hiçbir şey deneyemem. Ay şu ne kadar güzelmiş. Bunu alacağım, bunu alacağım. Paralarımı elime alayım. Başka ne beğendim? Mükemmel. Bunu almam lazım. İyi bu kadar. Poşet elime alayım. Kız ona da bir şeyler alayım bari. Ona da bunu alayım. Bir tane alsak bile yeter. Merhaba, ben bunları ödeyecektim. Kaç T L tutuyor? iki yüz T L. Buyurun. Buyurun. Ay. Parayı mı yediniz az önce? E ya, sorun yok. Neyse iyi günler. İyi günler.
Ay bari ben de markete gelmişken hazır şuradan para çekeyim. Ay bu da ne şey yapıyor ya. Ay yanlışlıkla para yedim. Neyse biraz daha çekeyim. Sadece bir tane mi ya? Neyse. Bir şey almayayım ya. Neyse bye. Ay kız aynı anda eve gelmişiz. Aynen. Kız sen o paraları nereden buldun? Marketten çektim. Kız biraz kız biraz bana ver. Yok vallahi sen kendi çekersin. Üf, cimri, sana tişört aldım. Yeminle, yemin et. Kız vallahi. Neyse dur şu paralarımı koyayım. Göster bana ne aldın. Sana şunu aldım. Bakayım. Kız bu ne? Neyse güzelmiş. Olsun giyeriz. Ben bunu gece yatarken giyeceğim. Neyse şunu şöyle asayım. Kendime de bunları aldım. Kız kendine ne aldın? Kız dur göstereceğim. Böyle bir elbise. Böyle bir şey. Ve böyle bir elbise. Oo maşallah. Kendine neler neler almışsın. Bana sadece bir şey almışsın. E kız. Şey yapmasan da alırız. Kız şaka şaka. Neyse ben geceliğimi giyeceğim. Yanlış giydim. Ee, senin geceliğin nerede? Ee, şey. Şunu giyeceğim artık. Kız bu olmaz ki. Olur olur bir şey olmaz. Doğru, sen elbiseyle yatan insansın. Ne sandın? Ben ellerimi yıkayacağım. Ben de. İlk ben kim? Na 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 na. Tamamdır. Tamam. Ben yatıyorum, iyi geceler. İyi geceler. Ben de gece oldu, ellerimi yıkayayım yatayım en iyisi. Ay kız su açık kalmış. Neyse ben de artık bunu ne yapacağım? Yapacak bir şey yok. İyi geceler. Sana da.